Bitmiş. Dayanacak gücü kalmamış. Son. Of. Ay, çok yorucu bu taş işleri. Çok. Taş duvar işleri felaket yorucu. Bu taşlara ne denir? Bilen var mı? Bu küçük taşlar taş duvarın içerisine konuluyor. Bunun bir ismi var. Bunların bir adı var. Bilenler yorum yazsın. Ay! İşte taş duvar çalışmalarının yapıldığı alan. Tam da burası.